Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 21 Ocak günü La Liga 19. hafta mücadelesinde Racing Santander Getafe'yi ağırlayacak evinde. Racing son dönemde gerçekten performansını arttırdı, alt sıralardan kurtuldu ve 5 haftadır da mağlubiyet yüzü görmedi. Son 2 haftadır da kazanıyor. Açıkçası gayet iyi gidiyorlar. Getafe'ye baktığımızda ise onların çok kötü bir deplasman performansı var zaten. La Liga'da deplasman takımları zaten kötü ve baktığımız zaman Villarreal ve Zaragoza'dan sonra ligin en kötü deplasman takımı diyebiliriz onlar için. Şu ana kadar 9 maçta sadece 5 puan toplayabilirler. Hani deplasmanda puan almakta gerçekten sıkıntı yaşıyorlar. Ve Racing'in de bir özelliği kendi evinde gerçekten iyi kapanan, az gol atan ama az gol yiyen bir takım. Şu ana kadar 5 gol attı, 5 gol yedi. Hani bu maçta belki çok yakın takımlar Getafe'nin kötü deplasman performansına bakıp bir Racing galibiyeti önermek hani çok da kesin olmaz, çok kesin bir sonuç olmaz. Onun yerine benim önereceğim bahis bu maçta öncelikle alt. Zaten Racing iç sahada çoğunlukla alt bitiyor maçları %80 oranla. Bu maçın da ben alta yakın biteceğini düşünüyorum. O yüzden ilk önerim size alt ve aynı zamanda oranı yükseltmek isteyenler hani Getafe'nin kötü deplasman performansından dolayı bir Racing galibiyeti düşünebilir. Aynı zamanda handikaplı sıfırda, yani Racing'in tek farklı galibiyeti de bence oynanabilir seçenekler arasında.
Babatorik.